Emaneti yükleyen, hilafeti, kulluk şuurunu lütfeden, kalemle yazmayı öğreten, celal, cemal ve kemal sahibi Allah'a hamdolsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen, kainatın övüncü ve kıvancı, bütün kelimelerin toplamı, hakikat ummanı, elçilerin elçisi, öncülerin öncüsü, Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, aline, ashabına, tabiine, tebe-i tabiine, selef salihine, çağ açan, çağ açan, çağrısı çağını Kur'an, alim, arif ve hakikat şahsiyetlerden oluşan bütün öncü kuşaklara, değerli Osman Başkanıma, burada bizimle beraber bulunan hocalarıma ve siz değerli gençlere selam ederim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Gençlerimizle beraber e, altı aydır ilk seneyi, projenin ilk senesini başarıyla tamamladık. Kapanış programını inşallah sizinle yapacağız. E, bu altı aya altı tane film, altı tane makale, düşünce metni, altı tane belgesel, yedi tane kitap ve birçok dostluk ve güzel anı biriktirdik. İnşallah sizinle beraber bu birlikteliği taçlandıracağız inşallah.
Türkiye'nin önderlerini, önder gençlik yetiştirme adına yaptığı hizmetlerden dolayı. Demin arkadaşımız söyledi. Bu altı kitap, altı film, altı makale ile kalmasın. Ömrünüz boyunca, mücadeleniz boyunca okumaktan vazgeçmeyin gençler. Allah'a hamdolsun bugün e, Türkiye'de çok güzel şeylere imza atıyor İmam Hatip gençliği. Bunun en güzel örneği Sayın Cumhurbaşkanımız dünya lideri oldu. Bu İmam Hatipli birinin ve İmam Hatip gençliğinin nereden nereye geldiğinin güzel bir göstergesi. İnşallah sizler de yarının gençleri olarak daha güzel yerlerde sizi görmek istiyoruz. Tabii e, hocalarımızın yaptığı gayret ve çabalardan dolayı da teşekkür ediyoruz. Ama sizden ricamız şu, asla okumaktan vazgeçmeyin, asla mücadeleden vazgeçmeyin, asla pes etmeyin. Çünkü sizler yarının yöneticileri olacaksınız. Yarının, bugünün gençleri, yarının büyükleri olarak Türkiye'ye yön vereceksiniz. Ben ona inanıyorum.
Önderli olmak hakikaten bir ayrıcalıktır. Okulu bitirdikten sonra bunun farkına daha iyi varacaksınız. Türkiye'de ne zaman bir devir kapanıp bir devir açılıyorsa bunu ideal sahibi olanlar yapıyor. Arkadaşlar, bu nimetin kıymetini bileceğiz. Biz almış olduğumuz bayrağı, o gün vermiş olduğumuz mücadeleyi Emaneti inşallah sizin gibi böyle bilinçli, pırıl pırıl kim olduğunun, ne yapması gerektiğinin farkında olan gençlere emanet edeceğiz. Gençliğin nereye doğru evrildiğini, yönetildiğini, yönlendirildiğini hepiniz iyi biliyorsunuz. O yüzden size çok büyük sorumluluk düşüyor. Kendinizi geliştirin. Kendinizi yenileyin. Bulunmuş olduğunuz yerde insanlar sizi örnek olarak göstersinler. Arkadaşlar, çalışmalarıyla, yaşantılarıyla örnek gösterilen insanlar her zaman hedeflerine ulaşmışlardır. Biz istiyoruz ki buradaki her arkadaşım bir örnek olsun. Bir gençlik lideri olsun. Bir peygamber varisi olsun. Bir Allah halifesi olsun. Bunu istiyoruz. Bunu arzuluyoruz. Bu noktada da bize ne düşüyorsa yerel yönetimler olarak sizlerle değil, okul müdürlerimizle, ilçe milli eğitim müdürlerimizle, vakıflarımızla, sivil toplum örgütleriyle sürekli bir araya geliyoruz. Ve bu gençliğin yetişmesi için ne gerekiyorsa, maddi manevi ne gerekiyorsa bunu yapıyoruz. Yapmaya da hazırız. Bu güzel gençliği karşıda görmek, bu güzel gençlikle beraber olmak hakikaten bize keyif veriyor.